Hayat hikayemden öğrendiğim dersler. Eşimden boşandıktan bir süre sonra bir gün iş yerime gittim. Sabah saat sekizi çeyrek geçiyor. Öğretmenler odasına girdiğimde on on beş tane öğretmen arkadaşımın toplanmış olduğunu gördüm. Onların yanına doğru gittim ve belli ki kötü bir şey olmuştu. Ne olduğunu sordum. Orada bir tane arkadaşımızın eşinden ayrıldığını, eşinin onu aldattığı kişiyle evlendiğini konuşuyorlardı ve herkes ona moral verici, onun motivasyonunu yükseltici şeyler söylüyordu. Orada bir tane öğretmen arkadaşımız şöyle bir cümle kurdu. Senin durumun çok iyi dedi eşinden ayrılan kişiye. Baksana Mehtap'a, iki çocuğuyla ortada kaldı dedi. Müthiş bir sessizlik oldu ortamda. Herkes buz kesti. Ben neye uğradığımı şaşırdım. Ve orada bir tane arkadaşımız neyi varmış Mehtap'ın aslanlar gibi iki çocuğuyla ortada falan değil dedi. Ben cevap bile veremedim. Ertesi teneffüs bu lafı söyleyen kişinin yanına gittim ve aslında söylediği şeyin beni ne kadar kırdığını, ne kadar üzdüğünü söyledim. Benden özür diledi. Seni çok seviyorum dedi. Aramızdaki sorunu o anda hallettik. Ama şuradan şunu anladım. Hiçbir zaman bir insan acı çekerken onun moralini düzeltmek için başka bir insanın hayatını örnek veremezsiniz. Hiç kimsenin acısını bir başkasının acısıyla karşılaştıramazsınız. Her boşanma, her ayrılık birbirinden farklıdır ve boşanan, eşinden ayrılan, ister beş çocuklu olsun, ister on çocuklu olsun hiçbir kadın ortada kalmış değildir. O kadın küllerinden doğar, yeniden ayağa kalkar.